900 TL'ye Hollanda'nın uzmanı Atasan.
Sen inan.
Bu neyse artık bunu aldım götürüyorum arkadaşlar. Bunu kesinlikle götürdüm. Bunu kesinlikle götürdüm. Abi koş koş koş. O yeni gelen periotlardan biri koş. Abi koş, aldık vallahi çaldık arkadaşlar. Çok stripli tralisi aldık ya abi. Arkadaşlar adamın saçını koş abi koş. Herkes koş.
Bütün inanışlar aptallık. Aptallık. Aptal. Çok kötü geliyor sesim sanırım. Bana ne birader? Bütün inanışlar aptallık. Like'ları basalım arkadaşlar. Bütün inanışlar aptallık. Bana ne aman.
İş hayatında performansa ihtiyaç duyduğunuz anlarda ve fikirlerinizi hayata geçirecek üretkenlik aradığınızda Excalibur'un gücü hep yanınızda. Excalibur. İş, tasarım ve
Ne haber arkadaşlar? Efe Mobil kanalına hoş geldiniz.
Bir yürü git ya, izlemiyorum uzun zamandır zaten, artık bıraktım, küçük değilim o kadar da.
Doritos şimdi 3 geliri sarıyor. Yeni şekli, benzersiz çıtırtısı ve efsane baharatıyla.
Yeni yıl lezzetiyle gelsin, sofralara bol paylaşım getirsin. Domino's'ta iki orta boy pizza ve iki nefis sufle eve serviste kişi başı 250 TL. Lezzeti bol yıllar herkese.
Kızılcık şerbeti yeni
Evet, kim bilir şimdi.
Gelenler hoş geldiniz.
Başla. Oha, ne diyor chat? Oha, ananı avradını, ne diyor? Oha. Oha. Oha, ne diyor? Oğlum kesinlikle adamın adı Alper değil. Anasını avradını, yok öyle bir dünya. O ne lan?
Altıma sıçtım. Oğlum bunlar neden Biladere
İş hayatında
ben de anana çakarım.
fikirlerinizi hayata geçirin.
Arkadan daldım bacına. Yaptım taşını.
Gücü hep yanınızda.
Koçak'tan gelen bazı hediyeler vardır. Sadece satılmaz, bir ömre eşlik eder. Koçak bir hatıranın ta kendisi. Çünkü her anına değer katan hatıra, Koçak'sa başka.
Arkadaşlar biz de audio görüntülü diyafon yaptıralım.
Nurlu dostum, piyasanın Allah'ıyla gel bakayım vs.
Boya izi kalmadan aynı kablo ve eski delikler. Audio görüntülü diyafonlar 5 dakikada değişir. Daire başı 1700 lira.
دربنا درب طويل فشدوا الرحال، نحن رفعنا أخي راية الخير عال. دربنا درب طويل.
Allahu Ekber.
Nurlu dostum, piyasanın Allah'ıyla gel bakayım vs.
Evet.
دربنا
Tıp tıp tıp.
Türkçe'ye çevirmek kesinlikle iyi.
Bedava ertesi gün teslimat. Nefes kesici eğlence. Ayda 69.90 TL'ye Amazon Prime'da.
Koçak'tan gelen bazı hediyeler vardır. Sadece takılmaz. Bir ömre
Ya bu orospu çocuğu zombi nerede kaldı amına koyayım?
Çünkü her anına değer katan hatıra. Koçak'sa başka. Koçak.
Oğlum bu gerizekalılar hala bu grupta nasıl ayaktalar amına koyayım? Çok merak ediyorum. Ben bu grubun hala ayakta olduğunu düşünmüyordum aslında ama.
Yeni yıl lezzetiyle gelsin, sofralara bol paylaşım getirsin. Domino's'ta iki orta boy pizza ve iki nefis sufle eve serviste kişi başı 250 TL.
Evet aga cidden bro üzülün adı kara üzül deme.
In America over the last 10 years. Counting or not counting gang violence. Great. In America.
Seni patlatırım.
Asıl ben seni patlatırım.
Gel patlat.
Al bakalım. Anadolu Üniversitesi'nde küçük uçağın olduğu yerde. Buraya yeni bir çiğ köfte otomatı gelmiş, hem de 50 lira. Bak alttan paketlenmiş dürüm geliyor. Şöyle göstereyim, mis gibi sarılmış. Anadolu
8. sınıf öğrencilerinizin sağlam bir temel oturtup
Abi. Abi bir gelsene.
Takipçi sayım kadar TNT koyup eski bilgisayarımı
Cidden hala bu.
Şaka yapıyorum.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Lütfen. Başakları patlamış sanırım arkadaşımız. O ne lan? Ha siktir.
Sevgili günlük.
Bugün babam bana bisiklete binmeyi öğretti. Babamdan çok şey öğreniyorum. Ama bir şeyi anlamıyorum. Kendisi sürekli güçlü ve kararlı olmamı söylüyor.
Aslında o değil. Beni de çok ilgilen.
Kararlı olamıyor. Bana
Toronto'da kadına Toronto değil. 30'unda taş gibi bir
habire içiyor. Buz gibi havada babam
Hayır hayır hayır.
içtiğini görünce çok üzülüyorum. Keşke bana söylediği gibi kendisi de kararlı olsa. Bir şu sigarayı bıraksa. Erkenden hastalanıp beni yalnız bırakmasa.
Ailenizle yaşayacağınız onca güzellik varken sevdiklerinizi, kendinizi hayatın güzelliklerinden mahrum bırakmayın.
Dur bizim şu ayakta geri.
Sağlıklı bir aile ve sağlıklı bir gelecek için Dumansız Türkiye.
Bu grup hala nasıl ayakta amına koyayım.
Amazon'da Tefal SV 4111 Express Mini buhar kazanlı ütü 2599 lira.
Ben cidden şu grubun nasıl ayakta olduğunu sorguluyorum aylardır.